Şöyle buyurmaktadır. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. O, Rabbin en büyük kelam sahibidir. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsanın bilmediğini öğretti. Alak Suresi 96 ile 104. Ölüm vasıtasıyla Allah-u Teala'yı ve onun peygamberini tanımak, Efendimiz Aleyhisselam'ın bizlere ulaştırmak vazifesiyle gönderdiği mesajı kabul edip doğru yolda yol almak insanların boynunun borcudur. İnsan bilgisini artırıp genişlettikçe dinine bağlılığı ve Allah-u Teala'ya yakınlığı artar. Çünkü insan ilme olan nesillerin, çocukların öğretimini ve terbiyesi için üzerine düşeni yapmalıdır. Aziz cemaat, arzu ettiğimiz öğretim ve eğitimi sağlamak ve ilmi yaygınlaştırmak için üzerimize düşen maddi ve manevi görev yapmak, gerekli ve katkıyı yapmak hepimizin borcudur. Bu amaçla Bulgaristan Müslümanlarının dini eğitim hizmetini
Bekle.
Ahmet.
Musa.
Doğrultamayacağım.
Doğrulamayacağım.
Doğrultamayacağım. Evet, yer olarak çok iyi Fikret. Havadar böyle şey. Yani mezarlık yeri olarak çok iyi de havadar böyle omurtağa doğru açık. Yolu çok kötü. Yani buraya merasim yapmak için hele kış günlerinde gelmek çok kötü. Yani imkansız kışın, bilmiyorum insanlar nasıl buraya, Allah göstermesin birisi ölürse kışın yol çok kötü.
Yol gerekli değil mi yapmak için?
Şart. Burada bu mezarlık yol olmazsa yani vaziyeti kötü. De bayram seyranda da insanlar zor gelir bu yolda. Bayramda şeyde böyle ziyaret etsin mezarlıkları falan. Halbuki dinimiz öyle söylüyor değil mi? Bayramda, seyranda ölülerini de ziyaret etmek lazım ama insanlar bu yollardan böyle güzel havalarda bile bak gelmiyorlar. Ziyaret edemiyorlar. Hem mesafeli hem de yol bozuk. Çok bozuk.
Ha, buraya gelince bunu
Söylemek insan lazım. Ben söylemekte kim gelecek? Ben söylemekte niye gezen bir şey yapayım?
Abo.